Para Bulutu'ndan selamlar. Bugünkü konumuz yatırım yaptığınız bir şirketin bir gün Borsa İstanbul'dan neden ve nasıl tabiri caizse buharlaşabileceği. Şöyle bir düşünsenize, portföyünüzdeki bir hissenin artık işlem görmediğini fark ediyorsunuz ya da böyle bir haberle karşılaşıyorsunuz. Peki bir şirket neden borsadan kaybolur? İşte bugün bu önemli sorunun cevabını hep birlikte aydınlatıyoruz.
Yol haritamızda oldukça net. Bakın, önce bu işin iki temel sebebine, yani gönüllü ve zorunlu ayrılıklara bakacağız. Sonra bu sürecin yasal adımları nasıl işliyor onu inceleyeceğiz. Ardından bence en heyecanlı kısım geliyor. Finansal gerçekler. Rakamlar bize ne söylüyor ona dalacağız. Ve en sonunda da tüm bu bilgileri birleştirip bir yatırımcı olarak bizim için ne anlama geldiğini masaya yatıracağız.
O zaman hadi konuya dalalım. Bir şirketin borsadan ayrılması inanın tek bir anlama gelmiyor. Aslında ortada birbirine tamamen zıt, geceyle gündüz gibi iki temel motivasyon var. Gönüllü ve zorunlu çıkışlar.
Ama önce en temelden başlayalım. Borsadan koteden çıkma, yani İngilizce adıyla delisting ne demek? Çok basit. Bir şirketin hisselerinin artık o borsada alınıp satılamaması demek. Ve bu kalıcı bir durum.
İşte en kritik ayrım tam da burada. Bunu bir yol ayrımı gibi düşünün. Gönüllü çıkış, şirketin adeta biz daha iyi bir yola giriyoruz demesidir. Genellikle bir yeniden yapılanma, bir değer arttırma stratejisinin parçası. Dergi Park'taki çalışmada bunu ortakların refahını arttırmaya yönelik bir hamle olarak tanımlıyor zaten. Zorunlu çıkış ise tam tersi, bir çıkmaz sokak. Mali bir başarısızlık sürecinin ne yazık ki son durağı. Yani şirket borsanın kurallarını yerine getiremediği için resmen oyundan atılıyor.
Peki bir şirket ben borsadan çıkıyorum dediğinde bu hemen oluyor mu? Tabii ki hayır. Bu işin sermaye piyasası kanununda tanımlanmış çok net hukuki yolları var. Gelin şimdi bu sürecin tekerlekleri nasıl dönüyor ona bakalım.
Karşımızda üç ana mekanizma var. Birincisi en demokratik olanı, genel kurul kararı. Pay sahiplerinin en az 3'te 2'si evet derse şirket gönüllü olarak borsadan çıkabilir. İkincisi, kaçınılmaz son diyebileceğimiz durum, iflas veya tasfiye. Yani şirket faaliyetini sürdüremediğinde zaten zorunlu olarak çıkarılıyor. Üçüncüsü ise oyunun hakeminin devreye girdiği an. Sermaye Piyasası Kurulu yani SPK, belirli şartlar oluştuğunda kırmızı kartı gösterip şirketi resen yani kendi kararıyla koteden çıkarabiliyor.
Ve şimdi gelelim işin en somut, en can alıcı kısmına. Teoriyi bir kenara bırakalım ve rakamların bize ne anlattığına kulak verelim. Gönüllü çıkan şirketlerle zorunlu çıkarılanların finansal karneleri arasındaki fark, inanın bana gerçekten çok çarpıcı.
Dergi Park'taki akademik çalışmaya göre 2000 ile 2018 yılları arasında Borsa İstanbul'dan tam 133 şirket ayrılmış. Bu aslında hiç de azımsanacak bir rakam değil, değil mi?
İşte hikayenin koptuğu, filmin renginin değiştiği yer tam da burası. Aktif karlılığı, yani bir şirketin sahip olduğu varlıklarla ne kadar kar üretebildiği. Bu metrik bize çok net bir resim çiziyor. Bakın, gönüllü olarak borsadan çıkan şirketler pozitif tarafta %2,26 ile kar ediyorlar. Ama zorunlu olarak çıkarılanlara bir bakın, ortalama olarak eksi %16,55. Yani sahip oldukları her şeyle para kaybediyorlar. Bu iki grup arasındaki en keskin finansal ayrım.
Borçluluk tarafında da hikaye hiç farklı değil. Kaldıraç oranı, yani basitçe bir şirketin varlıklarının ne kadarının borçla finanse edildiği, gönüllü çıkanlarda şirketin yaklaşık %64'ü borçken, zorunlu çıkarılanlarda bu oran %87'yi aşıyor. Bu rakam, batmakta olan bir geminin ne kadar su aldığını gösteriyor adeta. Zorunlu çıkışın arkasında yatan o ağır borç yükünü ve finansal sıkıntıyı bir kez daha kanıtlıyor.
Peki tamam, tüm bu bilgileri bir araya getirdik. Biz yatırımcılar için buradan ne gibi dersler çıkıyor? Bir şirketin koteden çıkma haberini duyduğumuzda hemen panik mi yapmalıyız, yoksa bu bir fırsat mı olabilir?
Özetin özeti şu, çıkışın nedeni her şeyden önemli. Eğer bir çıkış gönüllüyse, bu şirketin daha sağlıklı bir yapıya kavuşma veya değerini artırma stratejisi olabilir. Ama zorunlu bir çıkış varsa, bu genellikle ciddi mali sıkıntıların ve bir başarısızlığın habercisidir. Tabii şunu da unutmamak lazım, gönüllü çıkışlarda genel kurul kararına katılmayan yatırımcıların ayrılma hakkı gibi yasal korumaları da mevcut.
Ve bu incelememizin sonunda sizi bu soruyla baş başa bırakıyorum. Bir şirketin borsadan çıkışı her zaman kötü bir sinyal midir? Artık biliyorsunuz ki cevap basit bir evet ya da hayır değil. Asıl mesele her zaman perdenin arkasına bakmak. Çıkışın bir strateji mi yoksa bir çaresizlik mi olduğunu anlamak ve en önemlisi rakamların anlattığı hikayeyi doğru dinlemek. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.